Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar beraberiz yeniden. Evet, bugün size harika bir video çektim. Yani bu YouTube aleminde çok fazla göremeyeceğiniz türden bir video. Hocam ne bu? Evet, şimdi anlatacağız. İyi dinleyin. Hatta kalem, kağıdınızı kaleminizi alın. Şu dediklerimi not edin. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz dört tane halka arz şu an ard arda geldi neredeyse. Çan iki Termik Santrali, Bio, e, te, Çan iki Termik Santrali, AYDEM Yenilenebilir Enerji, GALATAWİND, bir de BioTrend. Heh, BioTrend Enerji. Söylemesi de biraz zor. Bu dört tane halka arzı biliyorsunuz inceledik. Videomuzu izlediniz, gördünüz, anlattık. Bilançolarını anlattık, şeyini anlattık. Fakat ben bunların e, fiyatlarından tatmin olmadım açıkçası. Yani fiyatları, bilançoları, yaptıkları şeyler hoşuma gitmedi. O yüzden ben kendi e, dördünü bir arada diğer elektrik şirketleriyle karşılaştırarak yeni bir fiyat tespit raporu yazdım neredeyse. Yani o, bunu burada şunu göstermeye çalışıyorum size. Her gördüğünüzde, her okuduğunuzda hemen inanmayın. Yani biz de kendiniz hesap yapın. Acaba gerçekten o raporda dendiği gibi e, nasıl gerçekten iskontolu mu? O şirket gerçekten ucuz mu? Peki bunu nasıl anlarız? Bakın biz şimdi e, bir slide yaptım. Bu slide'da ise zaten anlatıyorum enerji şirketlerini falan filan. Biotrend'den başlayacağız. Şimdi Biotrend'den başlayacağız. Nerede BioTrend? Heh. BioTrend biliyorsunuz bunlara girdiğin zaman anlatıyor işte şirketin bu özellikleri vardır, şöyle yapmıştır, bunu üretmiştir, şunu üretmiştir, bilmem ne bilmem ne falan filan. Neyse burada da gelirsiniz bilançoya, kısa vadeli borçlar, uzun vadeli borçlar falan filan, pazar hakkındaki bilgiler vesaire, işte alımlar, satımlar ve sonlara doğru son ikinci sayfada genelde e, fiyat tespit raporunda ne yapar? E, iskontolu bedel bedel. Mesela bu on altı buçuk on sekiz T L aralığında belirlenecek. Ben on sekiz T L olarak aldım. on sekiz liradan satılırsa yüzde on yedi iskontoludur diyor. Bunlar ne yapıyorlar? Bunlar ağırlıklı öz sermaye değerine bakıyor ama bu ağırlıklı öz sermaye değerleri de şey değil, mantıklı gelmedi bana. Çünkü e, özellikle faizleri çok düşük göstermişler. E, doğru gelmedi bana. Onun dışında da e, nakit akışı kullanıyorlar arkadaşlar, biliyorsunuz. Burada da var. İ N A, yani indirgenmiş nakit akışı kullanıyorlar. Bu çok mantıklı değil. İndirgenmiş nakit akışı çünkü sonraki bir e, kar için hesaplama yapıyorlar. Yani şu anki resmi çekmiyorlar. Ben size şu anki resmi çekeceğim. Çünkü bu şirketlerin e, çoğunun bilançosu bana biraz zayıf geldi. E, zaten videomda da anlatıyorum. O yüzden ben size ayrı bir resim çekeceğim. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Nasıl değerlendireceğiz? Diğer şirketlerle değerlendireceğiz. Şimdi slaytımızda görüyorsunuz enerji şirketleri var. Enerji şirketleri özellikle saçma sapan, yani ortalamayı bozan piyasa değeri defter değeri olanları çıkardım, saymadım. F K'sı sıfır olanları da hesaba katmadım. ODAŞ piyasa değeri defter değeri iki buçuk, F K'sı sıfır. Yani F K şöyle demek, eğer kar elde edemediyse F K sıfır olarak hesaplanır arkadaşlar. Naten e, piyasa değeri defter değeri iki buçuk, F K'sı on yedi nokta bir. E, bu enerji şirketleri içerisinde en de-, dengeli ve en iyi bilançolara sahip şirketlerden biridir zaten. Esen piyasa değeri defter değeri üç sekiz, F K iki yirmi yedi nokta yedi, bu bayağı yüksek. Enerjisa bizim en beğendiğimiz enerji şirketi. Piyasa değeri defter değeri bir nokta yedi, F K'sı on bir nokta dört.
Ayen piyasa değeri defter değeri üç nokta iki, F K sıfır, demek ki zarar etmiş, kar edememiş. Aksen piyasa değeri defter değeri bir nokta sekiz, F K'sı on altı nokta üç, bu da dengeli. Zoren piyasa değeri defter değeri bir nokta yedi, F K sıfır, bu da zararda. Yani e, enerji şirketlerinin döviz açıkları çok fazla oldukları için enerji şirketlerinin bilançoları maalesef çok dengesiz ve saçma. Saçma bilançolara sahipler. İçlerinde adam gibi bilançoya sahip alınabilecek zaten birkaç şirket var. E, tabii ki her şirket alınabilir. Her şirket e, değerlidir. Ayrı mesele. Şirket iyiye gidecektir. Belki borçlarını kapatacaktır. Onu bilmiyorum. Onun için bilançoya bakmak lazım. Şimdi biz bunları topladık arkadaşlar. Bunları ODAŞ, Naten, Esen, Enerjisa, Ayen, Aksen, Zoren. Bunların hepsini piyasa değeri defter değerini topladık ve üç, dört, beş, altı, yedi. yedi şirkete böldük. Ortalama piyasa değeri defter değeri çıkardık. iki kırk beş çıktı. Yani o zaman Türkiye'deki e, enerji şirketlerinin ortalama piyasa değeri defter değeri iki kırk beştir. Dediğim gibi sıralamayı bozan on bir, on üç, on beş, yirmi gibi e, şeyleri almadık. E, değerleri almadık. F K'ya baktık. F K'da sıfır olanları hesaplamadık. Naten, Esen, Enerjisa, Aksen. Bunlar demek ki kar elde edebilmiş. Bunların da e, F K'sını aldık ve ortalama on dört nokta doksan dokuz F K çıktı. Size biraz karışık gibi gelebilir ama gelmeyecek arkadaşlar. Çok basit anlatacağım. Şimdi arkadaşlar Biotrend'den başlayalım. Biotrend'den başlayalım. Biotrend'in e, bilançosuna bakacağız şimdi. Biotrend'in bilançosu. Nerede bilanço? Ha, burada. Evet arkadaşlar. Biotrend'in bilançosunu görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar önce biz burada piyasa değerini hesaplayacağız. Sonra piyasa değerini defter değerine böleceğiz ve piyasa değeri defter değerini çıkaracağız. Sizle beraber hesaplayacağız. Ondan sonra bu arada kontrol edin, bazen donma oluyor. Ondan sonra arkadaşlar e, F K'yı hesaplayacağız. Yani fiyat kazanç. Fiyat kazanç da önemli bir oran. Sonra hisse fiyatından yola çıkacağız ve e, ona göre son görüşümüzü söyleyeceğiz. Biotrend'den başlayalım. Arkadaşlar Biotrend'in piyasa değerini hesaplayalım. Hisse fiyat, piyasa değerini hesaplamak için hisse fiyatını sermaye ile, şirketin sermayesiyle çarpıyoruz. Hisse fiyatını on sekiz T L aldım tavan fiyattan. E, sermayesine bakalım. Ödenmiş sermaye diye geçer. Ödenmiş sermaye görüyorsunuz yüz yirmi sekiz milyon T L'ymiş. Evet. Piyasa değeri on sekiz, e, şey pardon, e, hisse fiyatı on sekiz, ödenmiş sermaye yüz yirmi sekiz milyon. Hadi gelin siz de hesaplayalım. İnanmayanlar e, hocam bakalım gerçekten öyle mi diye hesaplayalım sizle. E, videoyu çok uzatmak istemiyorum. on sekiz çarpı yüz yirmi sekiz milyon eşittir iki nokta üç milyar piyasa değeri çıkıyor. Aynen hesapladığımız gibi. Sonra bu piyasa değerini yani iki nokta üç milyarı iki nokta dur bakayım.
Nokta kendi yapsın. Evet, iki milyon üç yüz bin, iki nokta üç milyar. iki nokta üç milyar rakamları gözünüzde büyütmeyin arkadaşlar. Son derece basit. Yani belli başlı basit hesapları var. Onları yaptınız mı çıkıyor. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Bakın bu bizim videoları var ya, izleyenler çok şey öğrenirler. Biz burada sadece ne yapacağımızı anlatmıyoruz. Nasıl yapacağınızı da anlatıyoruz. Canavar gibi videolar geliyor. Ya bunu bütün arkadaşlarınıza yayın. Olağanüstü. Bu, bugüne kadar böyle bir e, video var mı bilmiyorum. Belki de ilk defa YouTube'da biz yapıyoruz bunu. E, çarpan analizinin dışında kendi fiyat tespit raporumuzu yazıyoruz. Kendi fiyatlarımızı hesaplıyoruz. Bunu kendi şirketlerinize de yapabilirsiniz ya. iki nokta üç milyarı böl. Defter değeri dediğimiz arkadaşlar şirketin öz sermayesi. Şirketin öz sermayesi iki yüz milyonmuş. iki nokta üç milyar bölü iki yüz milyon eşittir on bir buçuk piyasa değeri defter değeri çıkıyor. Son derece çılgın bir rakam. Biz on bir dedik tabii ki. E, piyasa değeri defter değerini on bir dedik. Sonra F K'yı hesaplayalım arkadaşlar. Fiyat kazanç oranı. Fiyat kazanç için de önce piyasa değerini iki milyar üç yüz milyonu iki milyar üç yüz milyonu ne yapacağız? elli milyona e, kar tabii ki. Fiyat kazanç oranı bulmak için e, piyasa değerini karla bölüyoruz. O anki piyasa değerini şirketin ki o an yaptığı kâra bölüyoruz. Son yaptığı kâra bölüyoruz. elli milyon dersek o da arkadaşlar e, yanlış çıktı bu. Bu olmadı. Neyse böldüğümüzde işte kırk altı çıkıyor arkadaşlar. Bakın yapalım yine de. iki milyar üç yüz milyon. Ya bunu çok uzatmak istemiyorum çünkü video uzuyor. iki milyar üç yüz milyonu e, kendiniz de yapabilirsiniz, yapabilirsiniz. elli milyon böldük mü kırk altı F K gibi olağanüstü bir F K çıkıyor. Hisse fiyatı on sekiz lira. O zaman şöyle diyebiliriz. Biotrend'in bilançosu çok zayıf. Zaten işlemiştik. Borçluluğu fazla, karlılığı çok düşük. Bu fiyatlar enerji şirketlerinin ortalama piyasa değeri defter değerinden ve F K'sından aşırı bir şekilde sapmış durumda. Evet, pahalı. Çan ikiye gelelim. Çan iki. Arkadaşlar Çan ikinin de yine bu şekilde bilançosuna bakacağız. Bakın burada Çan ikinin piyasa değerini hesaplayalım. iki yüz elli iki milyon. Ben hesap yapmayacağım çünkü çok uzuyor. Ee, iki yüz elli iki, bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Yani bunu tek tek hesaplarsak gerçekten çok uzun ve sıkıcı olur. iki yüz elli iki milyonu üç nokta doksanla çarptığın zaman Çan ikinin piyasa değeri dokuz yüz seksen iki milyon T L eder. dokuz yüz seksen iki. Çünkü e, neden iki yüz elli iki milyon? Çünkü sermayesi. E, piyasa değeri. Evet. Ne dedik? on sekizi sermayesine çarpıyoruz. Evet. Sermayesini fiyatla çarpıyoruz ve üç, e, dokuz yüz seksen iki milyon çıkıyor. Piyasa değeri defter değerini böldüğümüz zaman sermayesi iki yüz elli iki milyon Çan ikinin. E, bunun öz kaynakları da öz sermayesi yedi yüz doksan iki milyon göstermiş ama bana çok tutarlı gelmedi açıkçası. E, neden gelmedi? Çünkü hep borç, rehin, ipotek var. Öz kaynakları yedi yüz doksan üç milyon. E, onu böldüğün zaman da piyasada defter değeri bir nokta iki geliyor. Sözde ucuzmuş gibi görünüyor ama değil bence. F K'sını böldüğümüz zaman yani dokuz yüz seksen iki milyon ne demiştik? Piyasa değerini E, o hissenin karına bölüyoruz. dokuz yüz seksen iki milyonu otuz yedi milyona böldüğümüz zaman da yirmi altı gibi yine olağanüstü bir fiyat kazanç oranı çıkıyor ki düşünün bu daha henüz, yani bu fiyatlar henüz arz olunmuş fiyatlar. Daha ilk fiyatlar. Bir de bunlar tavan yapacaklar. O zaman piya-, piyasa değeri, e, defter değeri ve F K'sı arş-ı alaya çıkacak. AYDEM, şimdi Aydem'e gelelim. Aydem'in de e, yedi yüz milyon sermayesi var. Fiyatı dokuz doksan'dan alıyorum. Tavandan çarpıyorum. Burada zaten e, görürsünüz. Bilançoyu görüyorsunuz arkadaşlar. Bu tarafta bilanço var. E, fiyat tespit raporu çok önemli bizim için. Ben e, izahnameye bakarım, bir de fiyat tespit raporuna bakarım. Bu ikisi çok önemli. Ona göre yola çıkarım. Nerede bunun bilanço ya? Evet. Biraz bulamadım. Neyse. E, yedi yüz milyonu dokuz nokta dokuza çarpın arkadaşlar. O zaman ne çıkacak? altı nokta dokuz milyar piyasa değeri çıkacak. Şirketin piyasa değeri altı nokta dokuz milyar arkadaşlar. altı nokta dokuz milyar. Peki piyasa değeri defter değeri ne demiştik? Piyasa değerini öz sermayeye bölüyorsunuz. Öz sermaye defter değeridir zaten. altı nokta dokuz milyarı beş nokta sekiz milyar bölersen bir nokta iki milyar çıkar. Evet, buradan yırtıyor çünkü malın mülkü çok olduğu için bir nokta iki şey çıkıyor. Piyasa değeri defter değeri. F K'yı hesaplayalım. altı nokta, e, evet burada yazmamışlar demek ki ya. altı nokta dokuz milyar e, piyasa değeri vardı. altı nokta dokuz milyarı beş nokta sekiz milyar yani öz sermayesine bölersek o zaman da ne olur arkadaş biliyor musunuz? Pardon, altı nokta dokuz milyarı şirketin e, beş yüz elli milyon karına bölersek o zaman da on iki F K olur. Evet, F K biraz daha dengeli gibi. Bilançoya baktığımız zaman zayıf görüşümüz, borçluluk çok fazla, karlılık fena değil diyebilirim. Hadi karlılık yine buradan kurtarıyor biraz. Ve gelelim GALATAWİND'e. Piyasa değeri arkadaşlar, piyasa değeri GALATAWİND, Çan, nerede bu ya? AYDEM. GALATAWİND, heh, garanti hazırlamış bunu. GALATAWİND'in arkadaşlar piyasa değeri beş yüz otuz dört, şey, sermayesi beş yüz otuz dört milyon fiyatıyla çarp, sabit fiyat, eşit fiyat. beş sıfır altı iki nokta yedi milyar e, bu Galata Wind'imizin şeyi çıkıyor. Piyasa değeri çıkıyor arkadaşlar. Burada da var. E, iki nokta yedi milyar. Heh. Evet. Sonra piyasa değeri defter değeri, yani iki nokta yedi milyarı şu anki e, sermaye, öz sermayeye bölelim. Ne olur? iki nokta dokuz piyasa değeri defter değeri. Biraz pahalı gibi geliyor insana. Ama e, baktığın zaman yine de ortalamaların üstünde mi? Ya ortalamalara yakın. Ama dengeli. Bir de F K'ya bakalım. F K iki nokta yedi milyarı böldüğün zaman yüz elli altı milyona iki nokta yedi milyarı yüz elli altı milyona bölüyorsun. Yani piyasa değerini F K'ya bölüyorsun. Böylece on yedi çıkıyor. Ne oldu? O zaman F K'sı da ortalamalara yakın diyebiliriz. Ortalamaların biraz üzerinde ama çok önemli değil. Bilanço çok güçlü, dengeli, e, borçlar yok denecek kadar art, az, karlılık sürekli artıyor. Eğer karını bu şekilde arttırmaya devam ederse, borç, bakın diğer üç şirketin borçlukları çok fazla. Yani tamam onların karlılığı, Aydem'in mesela karlılığı biraz daha iyi dedik değil mi? Ama eğer bunlar borçlarını çeviremezse, ipoteklerini kaldıramazsa, karlılıklarında sorun olursa o zaman çok büyük problem olacak. Hem Aydem için, hem Çan iki için, hem de BioTrend için. Ki bu dediklerim, ya bu dediğim piyasa değeri, defter değeri ve F K'sı şu an için. Yani bu dördüncü, beşinci tavandakini de siz hesaplayın. F K'sı otuz kırklara varacak, ellilere varacak. Piyasa değeri, defter değeri bir iki mi? üç olacak, dört olacak, beş olacak. Yani ortalamaları da geçecek. O zaman ne diyor? O zaman bana diyeceksiniz ki e niye satıyorsun? Yani niye tutayım? Yani e, burada yerleşmiş şirketler varken, e, şeyler varken, bunların ortalama piyasa değeri, defter değeri belliyken, F K'ları belliyken, daha yeni girmiş bir şirket bu kadar borçları fazla, bu kadar borçlarını çevir çevirmeyeceği şüpheli, malların üzerinde rehin var, ipotek var mesela lazım. Burada en beğendiğim tabii ki GALATAWİND. Bilançosunun çok güçlü olması, arkasında Doğan Holding'in olması, e, sonra karlılığın sürekli artıyor, çok iskontolu olduğunu söyleyemiyoruz bunların. İskontolu olması için borçlarının bu kadar fazla olmaması lazım. Bizi e, karlılığını daha karlılığının daha yüksek olması lazım. Ne bileyim işte bu defter değerinin e, daha biraz daha düşük olması lazım. Hadi defter değerlerinden kurtarıyorlar ama dediğim gibi borçlarını e, ödemek için yapıyorlar bu halka arzları. Yani bu mallarını falan satmaları gerekiyor. Evet, bu bugün size bunu anlattık arkadaşlar. Bugün size dört tane bilançoyu karşılaştırmalı olarak diğer sektörlerle anlattık. Sektörel analiz yaptık aslında bir bakıma, fotoğrafını çektik. E, o yüzden ne yapıyoruz? Dengeli olan, güçlü olan, borçları az olan ve F K'sı, e, şey, piyasa değeri, defter değeri sektöre yakın olan şirketleri elimizde tutuyoruz. Eğer e, çok beğendiysek düzeltmesinin bitmesini bekliyoruz. Çünkü piyasa ona hak ettiği değeri verecektir. beş tavan mı yaptı? Takır takır merdiven gibi aşağı iner. Bakın biz videomuzda anlattık. Anlattık, bize bir sürü saçma sapan yorumlar geldi. Yok işte Aygaz'da bilmem neyi mi? Kardeşim ben orada örnek veriyorum. Ben sana orada tablo karşılaştırmıyorum. Al, al sana işte karşılaştırıyorum. Piyasa değeri, defter değeri burada, F K'sı burada. Ben de bilmiyor muyum Aygaz'ın sermayesinin daha yüksek olduğunu ya da başka şeyinin daha yüksek olduğunu. Ben size burada bir şey dikkat çekiyorum. Kökleşmiş firmaların piyasa değeri, defter değeri ve F K'sını getirin, karşılaştırın. Kendiniz o şirketi bakın. Gerçekten şirket iskontolu mu? Ya gerçekten şirket ucuz mu? Bana maval anlatmayın, hikaye anlatmayın. Ondan sonra gelin konuşalım ve burada e, baktık işleri böyle giderse, karını arttırırsa, bakın borçlu şirket karlılığını arttırsa bile o karların hepsi <clears throat> şey, borçlarına gidiyor. Önce bir borçlarını kapatması lazım. Net işletme sermayesi bile ekside. Bazılarını biliyorsunuz, anlattık bunları. Dikkatli dinlediyseniz vergili ertelenmiş vergi gelirleri var yani. Onları bile öde ödemesi için baya baya e, kar elde etmesi lazım. Yani şirketin düze çıkması için bile belki iki sene üç sene var.
Beğendiyseniz yorumlarınızı mutlaka aşağıda belirtin. Abone olun. Bakın abone olmayanlar, o gizli hayranlar. Hepinizi görüyorum. Abone olun lütfen. Bak bu değerli videoları, değerli bilgileri hiçbir yerde bulamazsınız. Sadece bizde var. Evet, teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Hoşça kalın.